Canlı yayın Kurban Bayramı için Dilek'le, Aydın'la üçümüz erik turşusu yapıyoruz. Biliyorsunuz bizim gibi Yörük milleti e, kışın erik turşusuyla, yazın koruk turşusuyla e, işini götürür tabiri caizse. Bir tut, tutamaç vardı burada. Nerede tutamaç? Yok mu? Tutamaç yok musunuz ya? Tutamaç. Şimdi tutaç değil tabii. Tutaç tutmalık oluyor. Evet. Kuru erik, yani bu dağ eriği arkadaşlar. Bu dağ eriği biliyorsunuz. Bunu Kızılcabölük'ten temin edebilirsiniz. Ben yazın gittiğimde temin ediyorum. beş on kilo. Ondan sonra bütün yemeklerde kullanıyorum. Bunu şimdi böyle bir avuç erik koyuyor. iki litre kadar su. bir buçuk iki litre kadar. Şimdi bu erik e, haşlandıktan sonra tekrar bu kadar daha su koyacağız. Ve tekrar haşlatacağız. Bu tarafta da kuru biberlerimizi hafif acılı, acısız e, haşlatıyoruz. Bunu süzüyoruz. Ondan sonra haşlatılmış erik suyunun içine e, bu biberleri koyuyoruz. Bolca sarımsak koyduktan sonra biraz da tuz. Bu da bizim tuzluğumuz. Bolca sarımsak koyduktan sonra ondan sonra dem, demlenmeye geçiyor. Mesela anlaşıldı mı bilmiyorum. Burada da sarımsaklar böyle gördüğünüz gibi. Evet. Bu e, yendikten sonra kolesterol sıfır. Yani istediğin kadar et ye, kolesterol şikayetin olmaz arkadaşlar. Burası böyle. Tamam mı? Bunu, bunu öğrenin. Yani bunu, bu erik, dağ eriği tuzlanarak kuru bir ortamda saklanır. Şişede. Yani şöyle zeytinyağı şişesi. Böyle bir şişede saklanır. Bilginiz olsun. Burası böyle arkadaşlar.